Bounce.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arif, Deli Bir Oyuncu kanalından biliyorsunuz. Ee, bugün sizlere Secret Agent Istanbul oynayacağım. Ee, tabii ki nasıl oynayacağım? Deli bir oyuncu olarak oynayacağız arkadaşlar. Bu videomda ben sizleri eğlendirmeye çalışacağım. Eğer video beğendiyseniz, beğeniyorsanız like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. İlk önce bir oyunumuza geçelim diyorum. Ben şifreleri falan çözdüm arkadaşlar. O yüzden hızlıca geçeceğim. Ee, oyun İstanbul'da geçiyor. Şimdi biz bir kasetçi dükkanındayız. Oo, altta alt yazı var arkadaşlar, zaten okuyabilirsiniz ya istiyorsanız ben okuyabilirim. Hmm, her yere dikkatli bakmanız lazım arkadaşlar. Her yere dikkatli bakmanız lazım ki çözebilirsiniz. Oha. Ne yapıyor lan bu? Sen biraz oyunun sesini. Git şimdi. Git, nereye gidiyorsun? Oha. Yaşamak istiyorsan gel benimle dedi. Canımı seversen ben de gelirdim tabii ki arkadaşlar. Ben gelirdim zaten. Şimdi burada tıkla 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 tıkla. Sağa döndük. İşte burada. Adın ne senin diyor. Pek konuşkan değilsin galiba. <laughs> Aynı şeyi söyledim. Evet, şimdi burada bir şey çıkacak, ona basacağım. Allah, bas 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 bas. İşte bak. Döndük, sola döndük. Onu atlattık. Güzel güzel. Oh, şimdi şimdi bize bir e, sekret verecek. Onu çözmemiz gerekiyor. Oo, şimdi ben bunu yığ, yığacağım arkadaşlar. Birinci numara dokuz. Onun kısaltılmışı e, tam değil, görüyorsunuz zaten. Noktalara dikkat etmeniz lazım. İkinci sıfır. Üçüncü neydi lan? Allah. Üçüncü. Şimdi bir tane, bir dakika. Sekiz. O beş sıfır. Şimdi o iki iki altı bir dört yıl. Evet. Evet, numara buymuş. Buymuş. Arkadaşlar mantık oradaki aa, Galata'da. Aa, arkadaşlar İstanbul'un Galata'sı bura. Aa, Galata. Güzel yermiş. Güzel yer. Biliyorum buranı, Galata. Güzel yer bura. Oha, aa. Güzel yer. Galata. Oha. Oha. Çanta götür. Çanta. Çantanı aldık. Güzel, güzel. Kaç dakika olmuş bir bakayım. üç dakika. Güzel, çantanı aldık. Uf. Şimdi arkadaşlar her yere dikkatli bakmanız lazım. Bunun mantığını, mantığını size söyleyeyim. Birinci e, ilk olarak e, arkadaşlar bu, bu rakam, bu rakam iki değil. iki değil. İki rakamımız e, sekiz olmalıydı. dördü dörtü vuruyorsunuz. Çarpı iki yapıyorsunuz. dört çarpı iki. Şimdi hayır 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 hayır. Bu yanlış oldu. altı oluyor bura. Bu aslında üç arkadaşlar. Bu sekiz oluyor. Bu, bu tarafta da iki var. Biraz dikkatli baktığınızda görebiliyorsunuz. iki var. Şimdi böyle yaptım. Evet, açıldı. Güzel. Güzel güzel. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar dikkatli bakın. Orada biz yetmiş gördük değil mi? Orada dikkat, videonu istiyorsanız arkaya çevirin. Biz orada yetmişi gördük. Şimdi burada da yirmi var. yetmişi yazıyoruz. Arkasınca da yirmi yazıyor. Bu çok kolay. Bunu çözmesi çok kolaydı. yirmi yetmiş yazdık. Evet. O. İşte bu bizim mister Evil. Oha. mister Evil. Oh. Hedef saptandı. Paylaşılan konuma intikal et. Güzel. Oha. İstanbul'dan bir şiddet haberiyle devam ediyoruz. İstanbul Şişli Merkez Mahallesi'nde kimliği belirsiz kişiler tarafından bir eskici dükkana silahlı bir saldırı gerçekleşti. Silahlı saldırıcı eskici dükkan sahibi ve çalışan bir kız, ne bileyim. Neyse söyledi orada zaten. Anlamışsınızdır, siz okumuşsunuz. mister Evil'i tespit edince üzerine tıklayın. Unutmayın. Sadece bir hakkınız var. Bir tane hakkımız var arkadaşlar. Çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bir tane hakkımız var. Şimdi dikkatli bakmanız lazım arkadaşlar. En kolayı bu. Söyleyebilirim.
Ayasofya mı bura? Sultanahmet ya Ayasofya. Mısır evi. Bulluk mu? Şimdi tespit ettim ben onu. Tespit ettim. Evet arkadaşlar, buraya kadar bence buraya kadar görevleri yaptığımız yeterli. Sizleri de sıkmıyorum düşünüyorum. Ee, istiyorsanız gelecek bölüm e, oyunun arkasına devam ederiz. Benden bu kadar. altı altı dakika ah, benden bu kadar altı dakika olmuş zaten video. Ee, eğer e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve aşağıdaki abone butonuna tıklayıp abone olabilirsiniz. Eğer senin devamını istiyorsanız like atmayı ve yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşçakalın. Bye bye.
World and all day and all night, and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen. I have a blue house with a blue window. Blue is the color of all that I wear. Blue are the streets and all the trees are too. I have a girlfriend and she is so blue. Blue are the people here that walk around. Blue like my Corvette, it's standing outside. Blue are the words I say and what I think. Blue are the feelings that live inside me. I'm blue.
Inside and outside, blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.